Tabii ki her şeyin bir zamanı var. Ama akşamdan kaldıysan sabahları bir tek de atarsın. Bu sabuhtur bunun ismi. Ve ondan sonra keylule denilen öğlen uykusuna yatarsın. Ama biz hep iyi akşamlar diyoruz. Vakti kerahet geldiğinde içelim dostlar diyoruz. Ama çilingir sofrası gevşek adamı kabul etmez. Meşrebi düşük olanlarla içeceğin yerde gidersin evinde kedinle tek başına da içebilirsin. Osmanlılar'da tabii ehli keyifçilerin sıkıntısı büyüktü. Müslümanlar meyhanelere giremezlerdi. Rumlar, Ermeniler daha çok meyhaneleri işletirdi. Doruga dediğimiz ya da şahne dediğimiz kolluk kuvvetleri kontrol ederdi. Gider meyhaneye, barba telaşlanır o saatte. Acaba gelen oldu mu? Mutlaka meyhanenin kapısında bir tane zil vardı. Bu zil tetikte olur. Aman ha Doruga geliyor, şahne geliyor, kolluk kuvveti geliyor diye zabıtayı haber verirdi ehli keyifçilere. Ehli keyifçiler de bilirler bu durumu. Ona göre tedbir alırlar. Sessizlik sürer. Görme bizi rüşveti aldıktan sonra normal hayata meyhanede tekrar devam edilirdi. Ama bazen de parası olmayanlar da meyhaneye gelir, bilir, zili çalıverir, ortalık karışır, bardaklar o zaman kabaktan bardaklar var, su kabağından. Karışır, adam oradan kaçabilir, herkes telaş içinde. Barba kimi yakalarsa ona der ki kabak senin başına patladı. Evet dostlar, gelelim binliğe. Tabii bizim şimdi 70'lik, 50'lik, 35'lik diye şişelerimiz var ama Osmanlılar'da binlik diye bakırdan kalaylanmış rakı güğümleri vardır. Bunların göbeğinde bir tane kalp var. Pirinçten işlenmiş kalp. Pırıl pırıl parlıyor. Bu nedir? Beni aslan olan içer. Aslan sütü ya. Konuşuyorlar. Diyorlar ki bir tanesi yarar. İki tanesi yorar. Üç tanesi sarar. Dört tanesi hepten sana zarar. Oradan Bektaşi seslenmiş. O kaç tane binlik içtiğinize bağlıdır demiş. O halde binlikler bayağı da büyük hengame gibi 3,5 litre alıyor. Ya nasıl içerler bu kadar rakıyı diye soracak olursanız o zamanki rakıların grado dediğimiz alkol oranları düşük. 19 ile 16 ile 19 derece arasında.
Anlamı ne oradaki yüreğin? Beni yürekli olan içer. Böylelikle bu söyleşimizi de burada sonlandıralım.